Baba.
Ne oldu kızım?
Baba çok kötü bir şey oldu.
Baba ne oldu?
Tamam, ne oldu?
Baba ne oldu?
Bir şey olmamış kızım. Ne bileyim ben, ne oldu?
Baba. Of ya, olamaz, hayır. Baba bak şimdi.
He, ne oldu kızım?
Benim öğretmenimin kıyafetleri bende kalmış.
Tamam olabilir.
Baba olabilir. Baba.
Yarın giderken götürürsün kızım, bir şey olmaz, çantana koy.
Baba o sizin.
Öğretmenine söylersin, öğretmenim özür dilerim yanlışlıkla benim çantamda kalmış dersin.
Baba. Baba o sizin zamanınızdaki gibi öğretmen değil.
Ya nasıl kızım, bizim zamanımıza göre öğretmenler böyle çok sert öğretmenlerdi.
Bu da aynı baba ya, baba bu bildiğin gibi değil.
Şimdiki öğretmenler hayır hiç Allah'ım ya Rabbim kızım, öğretmenleri bana söylüyorsun şimdiki öğretmenler ya hepsi çok naif, kibar böyle, hiç kimseye dövmüyor, vurmuyor, kızmıyor.
Ya baba emin misin?
Eminim kızım, eminim, eminim.
Baba.
Ya ondan ne olacak kızım, hiçbir şey olmaz.
Baba her
Allah'ım ya Rabbim ya.
sınıfa girdiğinde elini sokmağa var.
Yok canım, daha neler ya. Beril, senin öğretmen de öyle mi kızım?
Ya baba. Baba onlarınki küçük.
Beril, senin öğretmen de öyle mi?
Baba onlarınki kreş öğretmen, ben ilkokulu.
Hayır be.
Yok değil.
Tamam olsun, ilkokul öğretmenleri de öyle olur.
Bir öğretmenim Kübra.
Kübra öğretmen.
Evet, bir öğretmenim gibi değil. Toprağı çok sinirli.
Zaten bir de ben sana şunu söyleyeyim. Sen bunu yarın götürelim ama yarın götürmene gerek yok ki.
Ama
Ben zaten senin öğretmenini ben bugün buraya çağırmıştım.
beni döşerim var.
Ders verecek sana.
Ama bir alım döşerim var öyle.
Tamam yarın göster. Ha, öğretmenin geldi.
Baba olamaz.
Kızım öğretmenin Allah'ım yarabbim bu korku nedir ya?
Eylül!
Ne oluyor?
Eylül, kıyafetlerimi alamazsın Eylül.
Ne oldu? Şşş, bir sakin olun, bir sakin olun, bir geçin bakayım.
Eylül!
Bir sakin olun, durun. Allah'ım. Öğretmen hanım, öğretmen hanım.
Eylül.
Ya bu şeye benzemiyor mu? Hani senin bir oyunun vardı.
Yetişir.
Kızım baştan niye söylemiyorsun Scary Teacher bizim öğretmenimiz diye?
Şitanti. Baba ben söyleyeyim.
Kıyafetlerimi ver!
Baba ben söyleyeyim.
Eylül!
Baba ben.
Kıyafetlerimi!
Sakin ol, tamam, hayır ben buradayım. Biz şu tokmağınıza bir bırakın.
Baba ben sana söyleyecektim. Sen fırsat bulmadın.
Kıyafetlerimi ver Eylül!
Hey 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 öğretmen hanım. Öğretmen hanım. Bak.
Kıyafetlerimi ver!
Öğretmenim bir dakika.
Öğretmenim bana!
Öğretmen hanım, öğretmen hanım, öğretmen hanım, tamam.
Yapma.
Tamam, tamam. Tamam, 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 durun.
Kıyafetlerimi ver!
Dur, tamam, veririz kıyafetini.
Hayır, yırttın mı?
Yırttın mı sen bunu Eylül?
Ne yaptın? Ver Kıyafetlerimi! Kıyafetimi ver!
Eylül sen yırttın mı kıyafetini bir de?
Yanlışlıkla.
Hayır, yırtma.
Kızım niye bana söylemedin?
Eylül!
Kızım.
Eylül! Kıyafetimi ver!
Durun. Ya Allah'ım ben ne yapacağımı şaşırdım ya. Kızım madem kıyafetini yırttın bana niye söylemedin sen?
Kıyafetlerimi verin! Kıyafetlerimi verin!
Eylül sen haklıymışsın ya. Ya bu nasıl bir öğretmen?
Kıyafetlerimi verin!
Tamam ver kıyafetini. Tamam verin. Ver kıyafetini. Tamam git o zaman bizim evimizden. Tamam. Ben seni şikayet edeceğim. Sen nasıl öğretmensin böyle ya? Tamam. Tamam sakin olun. Tamam bir oturur musunuz? Bir oturur musunuz?
Oturun!
Bir oturun.
Öğretmenim deme bana!
Sen bir uzak dur kızım.
Öğretmenim deme bana!
Öğretmenim bakın yapıyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Ne yapıyorsun?
Bak.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Bakın doğru mu?
Ne yapıyorsun?
Kızım. Kızım tamam. Tamam.
Bak doğru mu?
Ben
Sen üçüncü sınıf sınavını bilmeyecek misin? Tembel çocuk.
bunu göndermeye çalışıyorum. Dur tamam yapıyorsun bırak onu.
Tembel çocuk.
Oturur musunuz? Bir sakin olun. Bir sakin olun. Bir sakin olun. Bir sakin olun.
Benim sevgilim nerede?
Sevgili mi?
Evet.
Ne sevgilisi?
Buraya gelecekti.
Ne sevgilisi be?
Ha?
Bizim haberimiz yok sevgiliden.
Evet.
Yoksa sen ona da mı bir şey yaptın Eylül?
Hayır, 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 hayır. Bir oturun.
Eylül!
Bir sakin olun. Bir sakin olun. Bir sakin olun.
Ay.
Bir sakin olun. Bir sakin olun.
Olmam! Tişörtümü yırtmışsınız.
Hiç size yakışıyor mu ya bu hareket?
Heh, kibarlaşma bana.
Tamam alırım, alırım ben sana o tişörtün daha güzelini alırım.
Al o zaman. Al o zaman.
Kızım bırak, kızım bırak.
Tokmağımı!
Ben bunu sakinleştirmeye çalışıyorum.
Tokmağımı ver.
Bırak. Bırak buyurun tokmağınızı.
Ben partiye gidecektim ya.
Hayır bu tokmak ne ben onu anlamadım ya.
Ben partiye gidecektim.
Öğretmenlerin tokmağı olmaz.
Sen benim ceketimi yıkamışsın Eylül. Eylül! Sana sıfır vereceğim, sınıfta bırakacağım seni Eylül.
Ben de seni müdüre şikayet edeceğim.
Eylül!
Tamam tamam tamam.
Ah.
Ben de müdürü şikayet
Tamam tamam. Tamam durun. Şimdi durun. Olayı çözüyorum ben. Ben olayı çözüyorum. Olayı çözüyorum diyorum. Nereye gidiyor bu acaba?
Çok sinirliyim.
Tamam bir gelin, bir gelin, bir gelin, bir gelin, bir gelin.
Çok sinirliyim. Çok sinirliyim Eylül.
Kaçın, kaçın, kaç. Kaç, kaç, kaç sen de kaç. Durmayın bunun yanında. Tamam. Tamam.
Hayır ya, sinirim atamıyorum. Hayır.
Tamam. Hey.
Hayır.
Bana bak, bana bak. Şimdi sen tokmağını da alırım. Sen kafanı bak burada kırarım ha. Benim çocuklarımın, benim yanımda sen benim çocuklarıma böyle yapamazsın.
Sus.
Sustum.
Öğretmenim öyle karışma.
Tamam sustum.
Saygısız.
Tamam sustum. Tamam. Tamam. Şimdi olayı çözüyoruz.
Çapkın şeysin.
Kızım. Tamam. Ben halledeceğim. Halledeceğim ben.
Hayır.
Kızım birini tutsam biri durmuyor. Şimdi.
Tişörtün partiye gidecektim.
Beni bir dinleyin, tamam.
Oh.
Bayan SCARY TEACHER.
Sevgilim beni bekliyordu. Hayır ya.
Bayan SCARY TEACHER. Şimdi bu benim kızım yanlışlıkla kıyafetinizi almış getirmiş.
Bunu da yıkamış küçük yapmış ya. Hayır ya.
Tamam, ben size yenisini alacağım. Söz veriyorum.
Ya.
Söz veriyorum. Söz veriyorum, tamam.
Olmuyor ya. Hayır.
Gel bakayım Eylül. Gel öğretmenden özür dile bakalım.
Baba sen delirdin mi?
Ben ne yapacağım?
Kızım özür dile, hiçbir şey olmaz. Hadi öğretmenler. Öğretmenler her zaman kibardır. Onun öyle sinirli olduğuna bakma.
Hayır olmuyor.
Aynen baba.
Kızım sen de şu yastığı atıp durma. Bak ben bunu sakinleştirmeye çalışıyorum. Bir durur musun?
Olmuyor, olmuyor.
Oh.
Özür dilerim öğretmenim.
Lan!
Oh.
Öğretmenim lütfen.
Tamam. Berilcik sen git özür dile, ablanın adına özür dile.
Öğretmenim.
Hayır!
Allah'ım ya Rabbi.
Benden özür dileme. Özür dileme benden.
Öğretmenim özür dilerim lütfen.
Tamam o zaman bunun durumu nasıl çözeriz? Eyvah eyvah.
Öğretmenim lütfen öğretmenim.
Yine atağa kalktı.
Eylül! Eylül! Sana sıfır vereceğim, sınıfta bırakacağım seni Eylül.
Ben de size
Ah. Bana kötülük yaptınız.
Ay Allah'ım.
Sevgilim beni bekliyordu.
Akşam akşam. Eylül sen de. Ha orada şey var. Orada sevgiliniz var orada. Bak orada.
Nerede? Nerede?
Hop. Aa kilit de yok. Buranın kilidi de. Kızım buranın kilidi nerede? Dur.
Kapıyı.
Dur dur. Şey o arkanızdaki neymiş? Kızım kapıyı tutun. <laughs> Kapıyı tutun. Kapıyı tutun.
Beni gel.
Ulan bu ne güçlü. Bu nasıl bir öğretmen? Bu nasıl bir öğretmen?
Ay gel.
Bu nasıl bir öğretmen? Hey eliniz kalmasın. Aa tokmağını koydu. Bayan SCARY TEACHER Hanım. Bayan SCARY TEACHER Hanım. Tamam.
Sevgilimle kandırdım.
Yok şaka yaptık, şaka yaptık sana.
Bırak!
Aç aç aç, iyice sinirlendi.
Kıyafetlerimi alıyor ya.
Aç aç iyice sinir.
Hayır!
Aç iyice sinirlendi.
Kıyafetlerimi verin! Kıyafetlerimi verin!
Tamam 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 tamam.
Ver! Ver! Kıyafetlerimi!
Verin şunun kıyafetlerini.
Hayır!
Verin şunun kıyafetlerini.
Bu da bu da.
Ver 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 aldı.
Al bu da al.
Seni sınıfta bırakacağım.
Al. Al bu da.
Sınıfta bırakacağım seni Eylül. Tembel çocuk.
Tamam. Tamam öğretmen hanım.
Tembel çocuk.
Tamam öğretmen hanım.
Hayır.
Tamam.
Ah.
Öğretmenim. Ben de
Ah.
Dur Berilciğim, Berilciğim sen dur kızım, dur kızım.
Ben buraya ders vermeye gelmiştim.
Ben. Tamam.
Kıyafetlerimi bana yeni kıyafetler alın.
Tamam sana yeni kıyafetler.
Evet.
Tamam. Söz veriyorum sana. Söz veriyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde ben sana yeni kıyafetler alacağım.
Söz mü?
Söz. Daha var kaç ay. Alırım ben sana söz.
Tamam söz.
Heh, tamam.
23 Nisan'da da al.
23 Nisan'da tamam.
İnsanlar eşek daha var o.
Eylül!
Tamam.
Eylül!
Tamam 23 Nisan'da da alacağım.
Seni sevmiyorum yaramaz çocuk.
Tamam.
Hayır ben seni
Oh!
Tamam.
çok...
Sus! Cevap verme bana.
Tamam Scary Hanım tamam. Ay yapma kızım. Ben bunu seni var ya şimdi ben bunu sakinleştirmeye çalışıyorum.
Öğretmen hanım, bize misafir gelecek de. Misafir gelecek bize.
Kıyafet alın gidin. Vurma bana! Vurma bana çılgın!
Kızım yapmayın, yapmayın. Beril hep sensin bak. Ben bunu sakinleştirmeye çalışıyorum. Bir susun, bir bana bırakın. Öğretmen hanım, bize misafir gelecek de. Kim gelecek onu da söyleyelim mi?
Olmuyor. <laughs>
Gelin, yanıma gelin, yanıma gelin çocuklar. Yanıma gelin. Bak şimdi plan yapacağız, plan yapacağız. Bir şey konuşacağız.
Sen arkanda bir lek var, ona bak.
Susun be.
Sen çok seversin.
Bu öğretmen en çok müdürlerinden korkuyormuş. Susun. Tamam, toplantımız bitmiştir. Bize misafir gelecek de sizin okulun müdürü var ya, o gelecek.
Ha.
Birazdan bize gelecek, yemeğe gelecek.
Ha. Ha. Kıyafet alacaksın değil mi?
Alacağım, alacağım.
Tamam.
Ama adı bitir.
Seni sevmiyorum Eylül.
Duydunuz mu bak? Müdürü duyunca duydunuz mu? Evet, müdür de gelmez.
Seni sevmiyorum Eylül.
Belki de asansörde şimdi karşılaşabilirsiniz.
Ya. O zaman ben yukarı çıkayım.
Yok yok. Ama onlar gelince yukarıda oturacaklarmış. Siz bence...
O zaman ben burada bekleyeyim.
Hayır, merdivenden inin, merdivenden inin. Siz merdivenden inin.
Sizin merdivenler karanlık.
Işıklar yanıyor. Işıkları yanıyor.
Yanmıyor. Korkuyorum ben.
Ne yapacağız şimdi?
Eylül de gelsin benimle.
Hayır ya sen beni sevmiyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Sevmiyorum.
Hayır.
Çabuk çabuk gelmek üzereler. Sen merdivenden in.
Ya bırak.
İn, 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 in. Bak, bak lambalar yanıyor, gördün mü?
Ya baba.
Hayır, hayır. Hey, bak apartmanda. Hey, yapma, yapma. Yapma. Hadi içeriye, içeriye. Çabuk, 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 çabuk içeriye. İçeriye, içeriye, içeriye. Of. Kızım, bu öğretmen neymiş böyle? Siz niye bana başta söylemediniz?
Baba sen fırsat.
Ama sen bana böyle anlatmıyorsun ki. Sen bana desene Scary Teacher bizim öğretmenimiz diye desene benim güzel kızım. Niye sen bana söylemiyorsun?
Ya baba sen fırsat.
Çok şükür kurtulduk ondan ya.
Şuradan biraz söyleme.
İnmiş mi? İyi, iyi, çok şükür. Ben onu müdüre söyleyeceğim. Müdür falan da gelmiyordu. Planımız güzel tuttu.
Ben müdürü alacağım.
Tamam mı? Hadi arkadaşlar, son olarak videomuzu kapatmadan önce
Müdür bey, hemen misin? Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı
Abone olmayı, like atmayı,
unutmayın.
unutmayın. Hepinizi çok
Hepinizi
hepinizi çok seviyoruz.
seviyorum. Görüşürüz.
görüşürüz.